Simetri ekseninin özelliğini kullanarak aşağıdaki soruyu çözünüz. Şekilde fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre f6 kaçtır? Şekle baktığımızda x eşit 3 doğrusunun parabolün tepe noktasından geçtiğini görüyoruz. X eşit 3 doğrusu parabolün simetri eksenidir. Yani bu doğrudan şekli katlarsak parabolün sağ koluyla sol kolu üst üste gelecektir. Yani çakışacaktır. Bize f6 değeri soruluyor. 6 burada. Şimdi simetri ekseninden takip edelim. Burası 3 noktası. 0, 3 noktasından 3 birim solda. 6 da 3 noktasından 3 birim sağda. O halde 0 ve 6 noktaları simetrik iki noktadır diyebiliriz parabol açısından. 0'ın 8'e eşlendiğini görüyoruz. O halde aynı şekilde 6 da o halde 8'e eşlenecektir. Simetriden dolayı. O halde f6'nın değeri 8'dir. Parabolü x eksenine eksi 4'e 0 noktasında teğettir. Parabol 1'e eksi 50 noktasından geçtiğine göre parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? X eksenine eksi 4'e 0 noktasında teğetmiş. Burada eksi 4'e 0 noktası olsun. Ayrıca 1'e eksi 50 noktasından geçiyor. Eksi 50 çok aşağılarda olduğu için burada duralım. Parabolümüz bu noktadan da geçecek. O halde parabolümüzün grafiği şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Bu parabolü orijinden geçen y eşittir ax kare parabolünün y eşittir ax kare diye belirtelim. Sola doğru 4 birim ötelenmiş olarak düşünelim. Bir parabolü x ekseninde sağa veya sola doğru ötelediğimizde denklemi nasıl oluyordu? Ax kare parabolünü sola doğru 4 birim öteleyeceğiz. X gördüğümüz yere ne yazıyorduk? X eksi diyorduk. Sola doğruysa eksi, sağa doğruysa artı. O halde sola doğru olduğu için eksi diyorum. 4 birim olduğu için 4 yazıyorum. Karesi. O halde parabolümüzün denklemi a çarpı x artı 4'ün karesi olur. Y eşittir a çarpı x artı 4'ün karesi. Parabolle ilgili bir de ne biliyoruz? 1'e eksi 50 noktasından geçtiğini. Parabolümüz bu noktadan geçtiğine göre bu noktanın koordinatları parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde denklemde x gördüğümüz yere 1, y gördüğümüz yere de eksi 50 yazalım. Eksi 50 eşittir a çarpı 1 artı 4'ün karesi.
5'in karesi 25 oldu. O halde buradan a eşittir eksi 2. Böylece parabolün denklemini tam olarak elde etmiş olduk. Eksi 2 parantezinde x artı 4'ün karesi. Bize ne soruluyordu? Parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatını genel olarak da ifade etmiştik. Bir parabol için y eksenini kestiği noktada x değeri 0 olacağına göre x yerine 0 yazarak bu noktanın, yani y eksenini kestiği noktanın ordinat değerini elde edebiliriz. O halde buradan y eşittir eksi 2 çarpı 0 artı 4 4 olduğuna göre 4'ün karesi. Buradan y eksenini kestiği noktanın ordinat değeri eksi 32 olur. Parabolünün tepe noktasının ordinatı kaçtır? Tepe noktasını genelde R virgül K ile ifade ediyoruz. Tepe noktasının apsisi R'nin formülünün eksi b bölü 2a olduğunu biliyoruz. Denkleme baktığımızda b yerinde eksi 4'ü bölü a yerinde de x karenin katsayısı 1 var. O halde tepe noktasının apsisi 2 olur. K değerini, yani tepe noktasının ordinatını da parabolün denkleminde x gördüğümüz yere r değerini yazarak elde ettiğimizi biliyoruz. O halde buradan f2 eşittir. X gördüğümüz yere 2 yazarsak 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 12. Buradan 4 eksi 8 eksi 12'den tepe noktasının ordinatı eksi 16 olur. Neden parabolün tepe noktasının apsisini denklemde yerine yazdığımızda ordinatı elde ediyoruz? Ona bakalım. Parabolün tepe noktasının apsisini 2 olarak elde ettik. 2 virgül ordinatını arıyoruz. Parabolün tepe noktası parabolün üzerinde olduğuna göre parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde denklemde x gördüğümüz yere 2'yi yazarsak y değerini, yani ordinatı elde edebiliriz. Parabolünün tepe noktasının koordinatları toplamı 11 olduğuna göre k kaçtır? Tepe noktasının apsisine her zaman olduğu gibi r diyelim. Ordinatına k demeyelim. Soru içerisinde de k var, karışmasın. R'nin formülü eksi b bölü 2a idi. Denkleme baktığımızda b yerinde x'in katsayısı 6'yı görüyoruz. A x karenin katsayısı 1. O halde r'nin değeri eksi 3 oldu. Her zaman yaptığımız gibi parabolün tepe noktasının ordinatını elde etmek için parabolün denkleminde x gördüğümüz yere r'yi, yani eksi 3'ü yazalım.
Eksi 3 yazdığımızda eksi 3'ün karesi artı 6 çarpı eksi 3 artı k. Buradan 9 eksi 18 artı k'dan tepe noktasının ordinatı k eksi 9 olur. O halde tepe noktası apsisi eksi 3, ordinatı da k eksi 9 oldu. Tepe noktasının koordinatları toplamı 11 verilmişti. O halde eksi 3 artı k eksi 9 eşittir 11. Buradan k 23 olur. Şekilde y eşit fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Parabolün tepe noktasının apsisini bulabiliriz. Eksi 3 ile 1'in orta noktası olur. Orta nokta içinde bu sayıları toplayıp yarısını alırız. Eksi 3 artı 1 bölü 2, eksi 2 bölü 2'den eksi 1 olur. O halde tepe noktasının apsisi eksi 1. Eksi 3 artı kök 3 ve 1 eksi kök 3 sayılarının orta noktası eksi 1'dir. Gerçekten görelim. Bunun için bu sayıları yine toplayıp yarısını alacağız. Eksi 1 çıkıp çıkmadığına bakacağız. Eksi 3 artı kök 3 artı 1 eksi kök 3 bölü 2. Artı kök 3 ile eksi kök 3 sadeleşti. Gördüğünüz gibi eksi 2 bölü 2'den eksi 1 oldu. O halde bu noktaların orta noktası eksi 1. Yani bu noktalar eksi 1'e göre simetrik iki nokta oldu. Yerleri önemli olmamakla birlikte göstereceğim. Şurasıyla şurası olsun. Eksi 1'e göre simetrik iki nokta. O halde bu noktalar parabol tarafından aynı yere eşlenecektir. Simetrik oldukları için şu şekilde geliyorum. Bakın tam şurada eşlendikleri yer y ekseni üzerinde şurası oldu. Aynı seviyede. Buraya a dersek bu sayıların her ikisi de a'ya eşlenmiş oldu f fonksiyonu tarafından. Aynı şekilde 5 bölü 2 ve 9 bölü 2 sayılarının da ortasının eksi 1 olduğunu görelim. Bunun için bu sayıları toplayıp yarısını alıyoruz. Topladık. Bölü 2. Üst tarafta eksi 4 bölü 2 bölü 2 eksi 2 bölü 2'den gerçekten bu noktaların da ortasının eksi 1 olduğunu gördük. Bu noktaların da yerlerini yine önemli olmamakla birlikte gösterelim. 5 bölü 2 2,5 yaklaşık olarak şurada olsun. Eksi 9 bölü 2 de eksi 4,5 o da buralarda olsun. Bu noktalarda yine eksi 1'e göre simetrik iki nokta oldu. O halde parabol tarafından yani f fonksiyonu tarafından aynı yere eşlenecektir. Şu şekilde devam ettiriyorum. Biraz parabolü uzatalım.
Şuralarda kessin. Şu şekilde yaptığımızda y eksenindeki şuradaki değer, buna da b diyelim. Bu sayıların eşlendiği sayıdır. B, B. Böylece ne görüyoruz? Pay kısmı a artı b, payda da a artı b oldu. O halde a artı b bölü a artı b'den bölme işleminin sonucu 1 olur.